Daha 2 gün önce Venom Token'la ilgili bir paylaşım yapmıştım arkadaşlar. Piyasaya girdiği zaman ciddi anlamda yükseliş yapabilir demiştim. Bu proje daha listelenmemişti paylaştığım zaman. 25 Mart tarihinde listeleneceğini belirtmiştim ve bugün listelendi. Büyük bir işlem hacmine sahip, bilindik birçok coin'den daha çok işlem hacmine ulaştı bugün ve birçok borsada listelenme aldı. %500, %700'lük bir artışı var şu an giriş fiyatına göre. Ciddi anlamda yükseliş yapabilir mi? Halen devam edebilir mi? %700, %7000 olabilir mi? Olabilir çünkü birçok borsada listelenmemiş ve Binance borsasında olan birçok coin'den, birçok token'dan daha büyük bir işlem hacmine sahip ve kısa bir süre içerisinde veya bu yıl diyeyim ben, halving'den sonra diyeyim. Halving'den sonra Binance borsasına da giriş yapabilir. Bu projeyi takip ediyorum. Bu projeden bugün alım da yaptım. Bekleyeceğim. Bir süre beklesin, kalsın içeride. İlerleyen süreçte bakalım bize neler gösteriyor. Fiyatlar nerelere kadar ulaşıyor. Ayrıca Bitcoin için beklemiş olduğum bir hedef noktası var. Bu hafta içerisinde bir 80 bin dolar seviyelerini görebiliriz. Bunu da takip edelim hep birlikte. Profilimdeki linkten Telegram kanalına katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.